Gizlilik sözleşmesi, kişisel verilerinizin nasıl toplandığını, kullanıldığını ve korunduğunu açıklamaktadır. Hizmetlerimizi kullanarak bu sözleşmeyi kabul etmiş olursunuz. Verilerin toplanması, ad, e-posta, iletişim bilgileri, kullanım verileri, verilerin kullanımı, hizmet sunumu, iletişim, iyileştirme, pazarlama, veri güvenliği, verileriniz şifrelenmiş sunucularda korunmaktadır. Verilerin paylaşılması, yasal zorunluluklar veya onayınız dışında paylaşılmaz. Çerezler, tarayıcı çerezleri kullanılmaktadır. Haklarınız, verilerinize erişme, düzeltme, silme hakkınız vardır. Bu sözleşme zaman zaman güncellenebilir. Değişiklikler sitede yayımlandığında yürürlüğe girer. 70 yaşından sonra sandalye kadar rahat bir yerden kalkmak bile bir tepeye tırmanmak gibi gelebilir. Dizleriniz ağrır, kalçalarınız sıkışır ve her hareket zamanın sizi yakaladığını hatırlatır. Ama ya size oturduğunuz şeyin, sandalyenizin, bu düşüşü tersine çevirmenin anahtarı olabileceğini söylesem? Harvard ve Kyoto Üniversitesi'nden yapılan araştırmalar, sadece günde 3 sandalye tabanlı egzersiz yapan yaşlı yetişkinlerin 8 hafta sonra alt vücut güçlerini %20'ye kadar daha fazla geri kazandıklarını ve eklem ağrılarının %60 daha az olduğunu bildirdiklerini gösteriyor. Ancak çoğu insan bu hareketleri göz ardı ediyor çünkü çok basit olduklarını düşünüyorlar. Gerçek şu ki, yaşla birlikte her erkek sarkopeniyle, kas ve hareketliliğin yavaş kaybıyla yüzleşir. 70 yaşına geldiğimizde bacak gücümüzün neredeyse 1/3'ünü kaybetmiş oluruz. Ve bacaklar zayıfladığında denge azalır, eklemler sertleşir ve kısa yürüyüşler bile bizi yorgun düşürebilir. Bu sadece kas kaybı değil, dolaşım, duruş ve düşme korkusu da sessizce bağımsızlığımızı çalar. Ama iyi haber şu, bu gücü güvenli bir şekilde oturduğunuz yerden yeniden inşa edebilirsiniz. Spor salonuna, antrenöre veya pahalı ekipmanlara ihtiyacınız yok. Sadece sağlam bir sandalye ve tüm vücudunuzu uyandıran 3 basit hareket. Öncelikle hareketin temeli olan bacak ve kalça gücünü yeniden harekete geçirmek için sandalye çömelmesini kullanacağız. Ardından dolaşımı artırmak ve sert dizleri rahatlatmak için oturarak bacak kaldırmayı ve son olarak üst vücudunuzu güçlendirmek ve dik duruşunuzu geri kazandırmak için oturarak kol basmayı. Bunların her biri 2 dakikadan az sürer ancak birlikte yaşınız kaç olursa olsun güçlü, hareketli ve ağrısız kalmanıza yardımcı olurlar.
Ve üçüncüsü sizi şaşırtabilir. Çünkü yeniden genç hissetmenin anahtarı o. Antrenman 1. Sandalye çömelmesi. İlk hareket, sandalye çömelmesi. Yıllar içinde bacaklarınızda ve kalçalarınızda kaybettiğiniz gücü yeniden inşa etmenin basit ama güçlü bir yolu. 70 yaş üstü çoğu erkek diz ağrısı veya düşme korkusu nedeniyle çömelmekten kaçınır. Ancak bir sandalye ile doğru yapıldığında bağımsızlığı geri kazanmak için en güvenli ve en etkili egzersizlerden biri haline gelir. Düşünün, yataktan, tuvaletten veya en sevdiğiniz koltuktan her kalkışınızda bir çömelme hareketi yapıyorsunuz. Bu tek eylem kendi kendinize yeterli kalıp kalmayacağınızı veya yardıma ihtiyacınız olup olmayacağını belirler. Journal of Aging and Physical Activity'ye göre ellerini kullanmadan sandalyeden kalkma yeteneğini koruyan erkekler ortalama 6 ila 8 yıl daha uzun yaşar ve düşme ve kırık riskinin önemli ölçüde daha düşük olduğunu bildirir. İşte bunu güvenli bir şekilde nasıl yapacağınız. Sandalyenizin ön kenarına doğru oturun, ayaklarınız yere düz bassın, omuz genişliğinde açık olsun. Göğsünüzü dik tutun, gözlerinizi ileriye doğru sabitleyin ve denge için kollarınızı göğsünüzün üzerinde kavuşturun veya öne doğru uzatın. Şimdi ayaklarınızı yere sıkıca bastırın, uyluklarınızı sıkın ve tamamen ayağa kalkana kadar yavaşça yükselin. Bir an duraklayın, bacaklarınızdaki gerilimi hissedin, ardından yavaşça sandalyeye hafifçe dokunana kadar kendinizi indirin, çökmeden. 8 ila 10 tekrarla başlayın, 30 saniye dinlenin ve 2 set için tekrarlayın. Çok kolay gelirse tamamen oturmak yerine sandalyeye hafifçe dokunmayı deneyin veya her elinize küçük bir su şişesi alın. Pratik yaptıkça olağanüstü bir şey fark edeceksiniz. Bacaklarınız yeniden uyanmaya başlayacak. Dizler daha sabit, kalçalar daha güçlü hissedecek ve her adım daha güvenli hale gelecek. Ayağa kalkma eylemi artık sizi yormayacak, enerjilendirecek. Unutmayın, bu mükemmellik veya hızla ilgili değil. Bu, vücudunuzu güç ve kontrolle hareket etmesi için yeniden eğitmekle ilgili. Her tekrar kaslarınıza bir mesajdır. Hala buradayım, hala güçlüyüm. Antrenman 2. Oturarak bacak kaldırma. İkinci egzersiz, oturarak bacak kaldırma. Uyluklarınızı güçlendiren, kan akışını iyileştiren ve dizlerinizdeki sertliği gideren aldatıcı derecede basit bir hareket. Birçok erkek bacak ağrısının daha fazla dinlenmeleri gerektiği anlamına geldiğini düşünür.
Ancak gerçekte hareketsizlik ağrının kötüleşmesine neden olur. Kaslar zayıfladığında ve dolaşım yavaşladığında eklemler besinlerden mahrum kalır. Hareket, doğru türdeki hareket, onları yeniden hayata döndürür. Sandalyenizde sırtınız dik ve ayaklarınız yere düz basacak şekilde oturun. Destek için ellerinizi hafifçe koltuğun yanlarına koyun. Şimdi sağ bacağınızı düz ve yere paralel olana kadar yavaşça kaldırın. Orada 3 saniye tutun, uyluğunuzdaki kasların sıkılaştığını hissedin, sonra yavaşça indirin. Aynısını sol bacağınızla tekrarlayın. Her iki tarafta 10 kaldırma yapın, dinlenin ve 2-3 set için tekrarlayın. Daha fazla zorluk isterseniz her kaldırmayı daha uzun tutun veya hafif ayak bileği ağırlıkları ekleyin. Hareket ederken kontrollü nefes almaya odaklanın. Kaldırırken nefes verin, indirirken nefes alın. Bu ritim sadece kuadrisepslerinizi ve kalçalarınızı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda bacaklarınızdaki oksijen akışını artırarak şişlik ve yorgunlukla mücadele eder. Journal of Gerontology'de yapılan bir araştırma, haftada 5 gün oturarak bacak kaldırma yapan yaşlıların sadece 6 hafta içinde diz ekstansiyon güçlerini %22 oranında iyileştirdiğini buldu. Bu, yürüme ve merdiven çıkma sırasındaki diz ağrısını azaltmaya yetecek kadar. Birkaç seanstan sonra bacaklarınızın daha sıcak, daha hafif ve daha stabil hissetmeye başladığını fark edeceksiniz. Bir zamanlar sabahları perişan eden sertlik kaybolmaya başlar. Her tekrar dizlerinize taze kan göndererek kıkırdağı besler ve eklemleri esnek tutar. Ve işte daha derin ödül, her kaldırma özgürlüğünüzden bir parça geri kazanır. Çünkü bacaklarınız sizi tereddüt etmeden taşıyabildiğinde hayat yeniden açık hissettirir. Her adım, her hareket, her gün. Antrenman 3. Oturarak kol basma. Üçüncü hareket, oturarak kol basma. Üst vücudunuzu alt vücudunuza yeniden bağlayan, duruşu iyileştiren ve baştan ayağa kan dolaşımını uyaran tam vücut aktivasyonudur. Çoğu erkek 70 yaşından sonra üst vücudu ihmal eder, gücü yeniden inşa etmek için çok geç olduğunu düşünür. Ancak bu basit hareket sadece omuzlarınızı, kollarınızı ve göğsünüzü güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda kalbinizin daha verimli pompalamasına yardımcı olur ve omurganızı dik ve gururlu tutar. Sandalyenizde dik oturun, ayaklarınız yere düz bassın, dizleriniz 90 derecelik açıyla olsun. Avuç içlerinizi kolçaklara veya koltuğun yanlarına koyun, parmaklarınız aşağıyı göstersin. Derin bir nefes alın, karın bölgenizi sıkın ve nefes verirken ellerinizi sandalyeye sıkıca bastırın. Sanki vücudunuzu koltuktan hafifçe kaldırmaya çalışıyormuş gibi.
Tamamen kalkmanıza gerek yok. Sadece bir inç kadar kaldırmak bile trisepslerinizi, göğsünüzü ve omuzlarınızı harekete geçirmek için yeterlidir. 3 saniye basılı tutun, sonra yavaşça bırakın ve gevşeyin. Bunu 10 ila 12 kez tekrarlayın, dinlenin ve 2 set tamamlayın. Sandalyenizin kolçakları yoksa ellerinizi kalçalarınızın yanına düz bir şekilde koyun ve aynı etki için koltuğa aşağı doğru bastırın. Bu izometrik bir tutuştur. Yani kaslarınız eklem hareketi olmadan çok çalışır. Bu da yaşlanan omuzlar ve dirsekler için idealdir. European Journal of Applied Physiology'de yapılan bir araştırma, bu tür izometrik basmanın yaşlı yetişkinlerde 8 hafta içinde üst vücut gücünü %18'e kadar artırabileceğini buldu. Ağırlık kaldırmadan bile. Pratik yaptıkça göğsünüzün açıldığını, nefesinizin derinleştiğini ve omuzlarınızın doğal olarak geriye çekildiğini hissedeceksiniz. Duruşunuzdaki bu küçük değişiklik sırt ağrısını azaltabilir, dengeyi iyileştirebilir ve hatta özgüveni artırabilir. Çünkü bir erkek dik durduğunda güçlü hisseder. Bu rutinin sonunda kanınızın aktığını, kaslarınızın çalıştığını ve vücudunuzun başladığınızdan daha canlı olduğunu fark edeceksiniz. 3 basit sandalye hareketi ancak birlikte 70 yaşından sonra vücudunuzu yetenekli, bağımsız ve ağrısız kalmaya eğitirler. Bu rutin size şimdiden yardımcı oluyorsa kanalı desteklemek için bir saniyenizi ayırın, beğen tuşuna basın, yaşınızı belirten bir yorum bırakın ve nereden izlediğinizi söyleyin. Bu, benimle birlikte kimlerin antrenman yaptığını bilmeme yardımcı oluyor ve sizin gibi erkekler için bu ücretsiz antrenmanların devam etmesini sağlıyor. Şimdi 3 basit sandalye egzersizinin neler yapabileceğini gördünüz. Güç, hareketlilik ve özgürlük hepsi evinizin rahatlığında yeniden inşa edildi. Önemli olan yoğunluk değil, önemli olan tutarlılık. Sadece her gün birkaç dakika vücudunuza güçlü, esnek ve canlı kalması için sinyal verir. Sandalye çömelmesi bacaklarınıza gücü geri getirir. Oturarak bacak kaldırma dizlerinizi pürüzsüz ve dolaşımınızı güçlü tutar. Ve oturarak kol basma duruşunuzu ve özgüveninizi geri kazandırır. 30 yaşınızdaki gibi hareket etmenize gerek yok. Sadece bugün bilinçli bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Her tekrar, her nefes yaşın sizi tanımlamadığının kanıtıdır. Güç kaybettiğiniz bir şey değil, her seferinde bir hareketle yeniden inşa ettiğiniz bir şeydir. Bu yüzden devam edin. Bu rutini önümüzdeki hafta her gün deneyin ve ayağa kalktığınızda, yürüdüğünüzde veya merdiven çıktığınızda farkı hissetmeye başlayacaksınız. Ve bu video size yardımcı olduysa, Evde Sağlıklı Erkek abone olun, bir arkadaşınızla paylaşın ve aşağıya bir yorum bırakın. Çünkü 70 yaşından sonra güçlü kalmak şans değil, bir karardır. Ve siz bugünden başlayarak bu kararı zaten verdiniz.